Sana şarkı yapacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum. Ya ya ya, evet, şaşırmıyoruz. Her zamanki gibi. Okey, yuğla yuğla. Zaten yuğluyorsunuz zaten. Twitter'da da yuğluyorsunuz canlar. Sorun değil. Alışırız, sizin canınız sağ olsun be kardeşim. Ne olacak yani? Hiç sorun değil.
Abi eksik etek, eksik etek.
Mesela Murat Kekilli. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Çok güzel, çok güzel, evet. Bu şarkıyı söyledik. Hiçbirimiz intihar ettik mi? Hayır değil mi? Okey. Bu şarkıyı dinledikten sonra Murat Kekilli'ye niye intihar etmedin dedik mi? Hayır. Aşk-ı Memnu izleyip yengesini halleden var mı? Sorun ondadır. Ha? Yok öyle bir şey değil mi? Dolayısıyla sanat eserleri kurgudur arkadaşlar. Ne yazık ki bunu söylemekten gerçekten imtina ediyorum ama sanat